Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kış için kırmızı kapya biberlerden güzel bir kahvaltılık sos hazırlayacağız. Evet, ilk olarak yıkayıp temizlemiş olduğum kapya biberlerimi dolma biber oyar gibi oyup temizliyorum sap kısımlarını. İçerisindeki tohumlarını da çıkardıktan sonra kenara alıyorum. Bugün ben iki kilogram kapya biber kullanacağım. Yurt dışından abimler burada, o yüzden fazla çekim yapamıyorum sıra arkadaşlar. Bu güzel tarifi de sizler için hazırlamak istedim az da olsa. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Yorumlarınız bizi gerçekten güçlendiriyor. Ve etkileşim oluyor bu sayede de. Daha fazla bir kitleye ulaşmış oluyoruz. Yeni arkadaşlarımız geliyor. Onlara da buradan hoş geldiniz diyorum. Destek veren herkese de teşekkür ediyorum. Kapya biberlerimin hepsini temizledim. Fırınımı da iki yüz derecede ayarladım, alt üst ayarda arkadaşlar. Evet, bugün ablam da bende. O da bana yardım ediyor. Hemen tepsiye alalım. Dizelim kapya biberlerimizi ve iki yüz derecede güzelce közleyelim. Evet, kapya biberleri bir ters bir düz şekilde bu şekilde sığdırmaya çalışıyorum. Benim fırınım küçük olduğu için, ankastre olduğu için, e, sığmayacaktır. Geri kalan da diğer tepsiye alacağım arkadaşlar. Ve közlenmeye gidiyoruz şu an. Evet, iki yüz dereceli fırında yirmi dakikada közlendi benim kapya biberlerim. Ve tabii ki fırının ısısı farklı olabilir. Kontrollü bir şekilde közleyelim arkadaşlar biberlerimizi. Şimdi bir maşa yardımıyla bir tencerenin içerisine alıyorum. Bu şekilde kabukları daha kolay soyulacaktır arkadaşlar. Tenceremizin kapağını kapatıp yirmi dakika bekletiyoruz bu şekilde. yirmi dakika oldu. Şimdi biberlerimizi kabuklarından ayıralım. Evet, ben şu anda yemek yaptığım için ablam kabuklarını temizlesin. Görmüş olduğunuz gibi kolay bir şekilde soyuluyor arkadaşlar.
Bütün biberlerimi bu şekilde temizliyorum ilk olarak. Hala bana abone değilseniz bu videodan sonra abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için de bildirim zilini açık tutarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kabuklarını soyduğumuz kapya biberleri kenara alalım. Daha sonra doğrama işlemine geçelim. İlk olarak şeritler halinde keselim. Daha sonra bir parmak genişliğinde doğrayalım. Bu güzel tarifi isterseniz hemen tüketebilirsiniz veya kış için hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok mükemmel bir tarif. Et yemeklerinin ve sabah kahvaltılarının vazgeçilmez bir tarifi diyebilirim. Yazın bol bol varken hazırlayıp kış hazırlığımızı yapalım arkadaşlar. Doğradığımız kapya biberleri şöyle bir kabın içerisine aldık. Bunlar da sterilize etmiş olduğum kavanozlarım. Kapaklarımız her sene sıfır kapak olmalı arkadaşlar. Bunları da tabii ki sterilize yaptım. Hemen şöyle doğramış olduğumuz kapya biberlerin üzerine yarım çay bardağı üzüm sirkesi ekleyelim. Bir yemek kaşığı tuz, bir baş doğramış olduğumuz sarımsağı da ekleyelim. Bu esnada maydanoz da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde hazırladığım için size de bu şekilde çektim çekimimi. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağını da ekleyelim. Karıştırıp tuz kontrolü yaptıktan sonra kavanozlayalım. Evet, kapya biberlerimizi kavanozladık. Şöyle kalan suyunu da hemen üzerlerine ekleyelim, israf olmasın. Daha sonra kavanozlarımızın kenarlarını bir peçete yardımıyla temizleyelim arkadaşlar. Bunu gerçekten ihmal etmeyin. Kapakların daha güzel tutması için bu çok önemli.
Evet, kapaklarımız daha güzel tutması için kavanozlarımızın kenarlarını temizledik. Kuru bir hale getirdik. Şimdi kapaklarını kapatıyoruz, sıkıştırıyoruz. Sonra kaynatma işlemine geçiyoruz. Tencerenin içerisine aldığımız kavanozların kapak kısmına kadar su ekledim. yirmi beş dakika kaynattım kavanozları. Çıkardıktan sonra bu şekilde tekrar sıkıştırıyorum, kontrol ediyorum ve ters çeviriyorum. Bütün kavanozları bu şekilde tekrarlıyorum. Üzerlerini bir bezle örtüp soğuyuncaya kadar bu şekilde bekletiyorum. Evet, üzerlerini açtım. Hiçbir şekilde kapaklarda atma olmamış. Kış için hazırladığınızda karanlık ve serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.